Bir sonraki hissemize bioen bakıyoruz. Bioen bakıyoruz arkadaşlar. Biotrend Çevre ve Enerji. Evet, BIST 100 hissesi arkadaşlar. Şöyle bir yaklaştıralım. Son 2 aya baktığımızda biraz daha prim yapması lazım. Kim sormuştu bioen'i bize? Bence bugün çok soran var bioen'i bize, değil mi? <laughs> Baya bir arkadaş sormuştur yani bioen'i bize. Bioen olmadı, yanlış yazdık. Bioen, doğru yazmışız, tamam. Güzel de bir para girişi varmış. Baskılayarak mı çıkarmaya çalışıyorlar? Ne yapıyorlar endeksi, yani hisseyi? Evet. Biotrend arkadaşlar. Peki soranı bulamadık yine. Bu soranlar niye kayboluyorlar arkadaşlar? Kimmiş malın sahibi? Citibank var arkadaşlar. Burada %15 oranında bir primi, özür dilerim, mal sahipliği görünüyor. Halk var. İlk başta Garanti Şeker şeklinde devam ediyor. Güzel ama Citibank'ın bu şekilde 6,5 milyona 6 milyon üzerinde bir lot alması güzel bir şey. Bakalım başka yabancı nerede? Emeklilik fonlarının alması da güzel arkadaşlar. HSBC görüyoruz. Phillip Capital ve Deutsche Bank biraz eser miktarda kalmış bu bölgede. Evet. Tamam, yayında sorun yokmuş. Yaklaşık 7 milyona yakın bir para girişi var arkadaşlar. Ha, Mesut Bey siz aldınız biliyorum. <laughs> Mesut Bey biz aldık hocam diye. Şimdi hissenin fiyatı şu an 22.34. Biliyorsunuz son dakika taban bozdu. Gün içerisinde taban olmuştu arkadaşlar. %10 eksideydi. Sonra hafif böyle taban bozdu diyebiliriz. Biraz alıcı geldi. Yarın bu bir tepkiye işaret mi? Bunu göreceğiz. Ekim ayında %20 oranında prim kaybetmiş. Kasım ayında %15 prim kaybetmiş arkadaşlar. Yani ortalama %35 civarında 2 ayda bir prim kaybı söz konusu. Yılbaşından bu yana zaten bu yıl halka arz olan şirketlerden biri %25 prim yapmış sadece. Kimler var burada toplamalarda? Halk var. Yani biraz küçük yatırımcının elinde ama hala para duruyor arkadaşlar anladığımız kadarıyla. Yani satan da çok fazla. Satan da küçük yatırımcı gibi duruyor. Bir yatırım finansı görüyorum burada. Onun dışında bir şey görünmüyor. Yani check-up'ı fena değil anladığım kadarıyla ve yani şu anda işlem yapılacaksa şu %35'lik düşüşe bir şey işlemi yapılabilir.
Bioen aldım sattım bayağı, en son 25'ten kıstırdı. Elinizde var mı Yunus Bey? Hala elinizde varsa yani biz de bir tepki hareketi bekliyoruz Bioen'de artık. En azından şu iki gündeki %15, belki Ekim ayındaki %20, toplam %35'lik bir şey yapabiliriz. Bir tepki olacağını düşünebiliriz. PD'si 5.29, FK'sı 183 demiş arkadaşlar. Halka açıklığı %21, son çeyrek 9. ay gözükmüyor henüz. 18 milyon civarında bir kar açıklamış. Yıldız Pazar hissesi arkadaşlar. BIST 100'e alındı biliyorsunuz. Eylül ayının başı itibariyle. Eğer endeks dahilinde hareket etmiş olsaydı, yani endeksle birlikte son iki ayını hareket etmiş olsaydı arkadaşlar 29 lira civarında olması gerekiyordu. Onu söyleyelim. Hatta ve hatta endeksin son hareketleriyle birlikte hareket etmiş olsaydı şu anda 42 civarında bir şey olması lazımdı prim açısından baktığımızda. Yani endeksle birlikte hareket etmedi. Grafikten de çok net ortaya çıkıyor. Güzel Yunus Bey, elinizde bir not varsa sıkıntı yok. Bence biraz bekleyin. Gün içerisinde de lütfen sohbete katılın. Oradan da size yardımcı olalım diyelim Yunus Bey. Şimdi grafiğine bakalım arkadaşlar. Nedir burada Bioen'in şeyi grafiği? Biliyorsunuz şu 30-33 bölgesini konuşmuştuk değil mi sizinle? Şu hareketi yaptığında üstüne attığında 30-33 bölgesinde eğer geçemeyecek olursa buradan bir düzeltme aşağı doğru yaşayabilir demiştik. Hatırlıyorum, önceki kayıtlarımızda var, bakabilirsiniz. Ve altına geldi. 26-17 önce tuttu, yukarı attı fakat o da tutmadı arkadaşlar. Tekrardan bir daha ikinci desteğimize geldi. Şimdi son bir desteğimiz var altta 20-37. 20-37 bölgesinin önemi şu arkadaşlar. İlk böyle halka arz olduktan sonra biraz böyle yavaş yavaş hareket edip sonra hareketin ivmelendiği, yani altında destek bulduğu bölge 20-37. Yani burası yoğunluklu olarak bu hisseyi alanların maliyetlendiği bölge. Yani bu ne demek? Eğer birileri buralardan mal sattıysa, şuralardan mal sattıysa arkadaşlar tekrar maliyetlenme bölgesi olan şuralara geldiğinde buradan bir daha tekrar maliyetlenmek isteyebilir. Ama ben şu anda 20.37'yi çok da geleceğini düşünmüyorum. Yine de eğer bir negatif senaryo çizecek olursak belki buraya bir pin bırakabilir mi? Bırakabilir. Bu pin bırakılırsa arkadaşlar alım fırsatı olur mu? Alım fırsatı da olur. Onu da söyleyeyim. Yani tepki işlem yapılabilir. Onun dışında alıp taşınabilir. Hissenin bulunduğu fiyat iyi bir fiyat. Hisse Yıldız Pazar hissesi. Güzel bir şirket arkadaşlar. Check-up'ında da bir sorun gözükmüyor. Biotrend Enerji, Çevre ve Enerji bizim hoşumuza gitti. Biotrend Çevre ve Enerji ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.